Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. İnanılmaz kolay, kolay olduğu kadar da çok gösterişli güzel bir örnek arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. O kadar çok beğendim ki arkadaşlarım, şu şekilde yakından bakabilir misiniz? Gerçekten bu örnekten dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Bu örneğin özelliği arkadaşlar iki renkle kendini göstermesi. Burada siyah ve kırmızı kullandım ben. Lakin siyah kamerada çok fazla anlaşılabilir olmadığı için ben biraz daha açık renkle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu örnekten arkadaşlar bebek battaniyesi, bebek örgülerinde, bebek yeleği dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa dört ve dördün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ben bu şekilde sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Örnek çalışacağım için bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sanırım bu kadar yeterli. Örnek çıkaracağım için hemen en son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Dördüncü zincirimin üzerine bir tane trabzan. Hemen yanına arkadaşlar sıra gelen zincirin üzerine bir trabzan daha çalıştım ve diğer zincirin üzerine bakın bu şekilde bir trabzan daha çalıştım. Bu bizim kenar zincirimiz. Kenar trabzanı olarak da adlandırabiliriz. üç tane trabzan olması gerekiyor. Hemen bir tane zincir, alt sıradan bir tane zincir atlıyorum. Diğer zincirin üzerine tekrar bir trabzan, diğer zincire ikinci trabzan, diğer zincire üçüncü trabzan. Tekrar bir zincir, bir tane zincir alt sıradan atlıyoruz arkadaşlar. Bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Tekrar bir tane zincir, tığın üzerini sarıyorum. Bir zincir alt sıradan atlıyoruz arkadaşlar. Bir, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Trabzanlarımızı ikili trabzan çalışıyorum. Bir zincir, tekrar bir tane zincir atlıyorum. Bir, İkinci trabzan ve üçüncü trabzan. Arkadaşlar bu üçüncü trabzanı tamamladıktan sonra bir zincir çekiyorum ve tekrar bakın en son zincirime de bir tane kenar trabzanı oluşturdum. Bakın başta yaptığımız işlemin aynısını burada da yapmak zorundayız arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen burada bakın trabzanımızın üzerine aynı şekilde trabzan çalışıyoruz. üç trabzanın üzerine üç tane trabzan çalışıyoruz. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde bir alt sırada yaptığımız işlemi ikinci sırada bu şekilde tekrar ediyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. İki sıra aynı çalışmayı yapıyoruz. Daha sonra hemen rengimizi değiştireceğiz arkadaşlar. İki sıra bu şekilde, diğer renkle de iki sıra, her iki sırada bir renk değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu bizim ana rengimiz. Bu koparmıyoruz. Eğer bu aralardaki örnekleri rengarenk yapmak isterseniz koparırsınız ipinizi. Benim yaptığım gibi iki renk olarak çalışırsanız iki ipinizi de koparmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bir zincir, buradaki kenar zincirimize de bir tane kenar trabzanı çalıştım ve burada ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Hemen diğer rengimize geçiyoruz. Bakın hemen bu kenar zincirimizin şu üçüncü zincirin tepe noktasına hemen ipimi bir sık iğne yaparak şu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Çok pardon. Çok pardon. Bir tane sık iğne çalıştım arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerine iki kere sardım. Bakın burada üç trabzanın aralarında birer tane zincir var. Bakın bu ortadaki zincirimize tığımızı şu şekilde bakın yukarıdan aşağı doğru bu şekilde geçiriyorum. Tığımın üzerine iki kere sardım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan çalıştık. Uzun bir trabzan. Hemen şu ipimizi arada yürütelim.
Bakın burada üç trabzanımız var. Birinci trabzanı boşta bırakıyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Diğerine ikinci sık iğne. Bu bir zincir olan boşluğa da bir sık iğne çalıştık. üç tane sık iğnemiz oldu. Şimdi tığın üzerini gene iki kere sardım. Bakın buradaki bir zincir boşluğuma yukarıdan aşağı doğru şu şekilde geçiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir trabzan. Bakın buradaki trabzanın tepe noktasını birinciyi boşta bırakıyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Hemen yanına ikinci sık iğne, bir zincir boşluğuma bir sık iğne. Tekrar tığımın üzerine iki kere sardım. Bakın hemen bu zincir boşluğuma geçiş yaptım. bir, iki, üç ve dört. dört kere de çekip topladım bir trabzan. Birinci trabzanın tepe noktasına atlıyorum. İkincisine bir sık iğne. Tekrar bir sık iğne, zincir boşluğuma bir sık iğne. Tekrar tığımın üzerine iki kere sardım. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyoruz arkadaşlar. Burada dörtlü bir tane trabzan çalışıyoruz. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, ikinci sık iğne, zincir boşluğuna bir sık iğne daha çalıştım. Tığımın üzerini sardım. Bakın burada üç trabzan ve bir tane kenar trabzanımız var. Bu kez bu aradaki boşluğa şu şekilde tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. dört kere de çektiğim bir trabzan. Bir tanesini atlıyorum. İkinci trabzanın tepe noktasına bir, ikinci trabzan, zincir boşluğuma üçüncü trabzan, kenar trabzanıma da bir tane çalışıyorum ve dört tane trabzanım oldu. Şu köşedeki trabzanları unutmayın arkadaşlar, sayıda eksilme olmasın. Bir zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim bakın. İlk sık iğnemin üzerine bir sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, daha doğrusu arkadaşlarım gördüğümüz her ilmeği atlamadan tek tek bu şekilde sık iğne çalışıyoruz. Bu aradaki ilmekleri de atlamayalım. Bu kez üst sırayı çalıştığımızda eksilme, yani sayı kaybı olmasın arkadaşlar. Çünkü tekrar üst sırada aynı örneği uygulayacağımız için bu sık iğnelerden bir tanesini eksik çalışırsanız üst kısımda çalışırken eksilme olur ve örnekte bozulma olur arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört tane. Hemen bir zincir çektim. Şu şekilde ipimi bırakıyorum. Şimdi tekrar diğer rengime geçiş yaptım. Bir zincir. Bakın buradaki ilk, şurada gördüğünüz ilk sık iğnemin üzerine hemen kaydırma çalıştım ve ipimi yukarıya çıkardım. üç tane zincir. Bakın. Hemen burada bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Arkadaşlar bu trabzanı yaptıktan sonra şöyle ön, ön kısmını kendinize çevirdiğinizde yanlış bir hata yapmadığınızı nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Şu uzun trabzanlar var ya, bu uzun trabzanın bu üçüncü trabzan tam tepe noktasına gelmesi gerekiyor. Bir zincir, bir tane atlıyorum, tekrar bir, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bir zincir, tekrar bir tane atlıyorum. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Bir trabzan, ikinci ve üçüncü trabzan. Tekrar bir zincir, alt sıradan bir tane atlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki ve üç. Üçüncü trabzanı da tamamladım. Tekrar bir zincir, bir tane atlıyoruz. Bakın bir, iki ve üç. üç tane trabzanımı da tamamladım. Bir zincir, bakın buradaki en son ilmeğime de bir tane kenar trabzanı çalıştım. Şimdi tekrar arkadaşlar üç tane zincir çekiyorum ve aynı şekilde bir alt sırada ne çalıştıysak aynısını tekrar ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir farklı bir işlem yok. İki sıra bu şekilde çalışıyoruz. Daha sonra tekrar bir alt sırada yaptığımız bu iş, kırmızı ile yaptığımız işlemin aynısını devam ediyoruz. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli, gerçekten çok güzel bir örnek. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bakın sıra sonuna kadar hiçbir detayı olmadan sadece trabzanların üzerine trabzan, bir zincir, tekrar üç tane trabzanı çalıştım. Bir zincir. Buradaki <coughs> çok pardon arkadaşlar. Tekrar bakın. Burada kenar trabzanımı da çalıştım ve sıramı bitirmiş oldum. Hemen bir zincir çekip bırakıyoruz. Tekrar ipimiz burada zaten arkadaşlar.
Aynı şekilde iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Hemen yukarıya bu kenar zincirimizin üzerine bir sık iğne yaparak diğer kırmızı ipimi yukarı çıkardım. Bakın burada bir tane sık iğne, bu ara boşluğumuza bir tane sık iğne çalışmıyor, çalışmıyoruz. Şuraya yapıyoruz. Evet. Bakın buraya bir sık iğnemi çalıştım. Tekrar tığımı iki kere sardım. Buradaki zincir boşluğuma bu şekilde dört kere de çekip topladım. Bir trabzan. Buradaki bir trabzanı atlıyorum. Tekrar ikinci trabzanın üzerine, üçüncü trabzanın üzerine birer tane sık iğne. Zincir boşluğuma bir sık iğne. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten görünüm itibariyle çok güzel, çok gösterişli bir örnek. Lakin yapımı sizler de gördünüz, bir o kadar kolay ve çok çabuk ilerleyen güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bakın bu şekilde çok sevimli, güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir video olmuştur. Bakın yakından da bu şekilde gerçekten çok şık, sevimli, güzel bir örnek. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah seveceğiniz, izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın, hoşça kalın.